Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Yahya Zor. Bugün sizlere diyot nedir, ne işe yarar, türleri nedir, hangi devrelerde kullanılır bunları anlatacağım. Öncelikle diyot fotoğrafımıza gelelim. Bu normal klasik diyotumuz arkadaşlar. Şimdi yapısından bahsetmek gerekirse arkadaşlar, diyotta iki tane uç var. Biri kısa, biri uzun gördüğünüz gibi. Kısa olan arkadaşlar eksi yani katot. Uzun olan bacaksa anot yani artıdır. Arkadaşlar ama peki yani artı eksi de uzun kısa bacaktan anlayabiliyoruz. Lakin diyelim ki siz bir projede kullanacaksınız ya da siz bir arkadaşınızı aldınız ama arkadaşınız mesela bu uzun bacağı kırmış. Yani neresinin artı neresinin eksi olduğunu bilmiyorsunuz. Onu nasıl bakıyorsunuz? Bakın arkadaşlar, şurada gördüğünüz beyaz kısım var. Şu an maviyle çiziyorum. Ekran beyaz olduğu için belli olsun diye. Bu kısım arkadaşlar bak gördüğünüz gibi zaten eksi. Yani beyaz kısım olan yerde eksi. Artıda bir işaret yok mu diye soracak olursanız. Artıda bir işarete gerek yok. Çünkü zaten artıda, çünkü arkadaşlar zaten eksi belli olunca o zaman burası da artı kalıyor. Bu sebepten dolayıdır ki ya burası eksi artı, artıyı bir işaret yapmamışlar. Eksiye beyaz nokta. Yani eksiyi kısa bacak olduğundan artıyı da uzun bacaktan anlayabilirsiniz. Peki arkadaşlar nasıl çalışıyor? Çalışma prensibi ne? Çalışma prensibi arkadaşlar, diyotlar artıdan eksiye yük geçirir. Eksiden artıya yük geçirmez. Bu tik şöyle, bu çarpı. Bunu da arkadaşlar yarı iletken parçalarla yapıyor. Yarı iletken elementle yapıyor. Germanyum ve silisyum. Bu da ne işinize yarar mı bilmiyorum. Ama aklınızda kalsın. Germanyum ve silisyum yarı iletken metaller ile bunu yapıyor. Metal değil gerçi. Yarı metaller. Bu şekilde. Arkadaşlar diyotların bir de çeşitleri var. Şurada arkadaşlar derne gördüğümüz normal diyottu. Zener diyotlar var. LED'lerimiz var arkadaşlar. LED bildiğiniz gibi ışık alıyor. Bakın. Bazılarında bu arada şunu bahsetmedim. Bunun yazılışı şu şekilde arkadaş, çizilimi. Şöyle. Şu böyle eksi gibi olan sanın adı üstünde. Şurada gördüğünüz gibi eksilerden. Şurada artı. Şu uçta artı. Şurada bakın. Eksi artı. Arkadaşlar şimdi burada köprü diyot var. Yani birazdan ben size bir devre göstereceğim. O ve onun benzeri diyotlar için bu kullanılıyor. Bununla bunu bilirseniz şu anlık yeter. Ya da ben bu derste bunu anlatacağım. LED arkadaşlar ışık yayıyor. Lazer diyot da lazer yayıyor. Foto işte şey çekiyor. Fotoğraf çekiyor filan. Bunlar şu an en bilindikleri normal diyot, LED ve genel devrelerde köprü diyot. Peki yani bu köprü diyot niye? Bu devre için. Şimdi bu devre ne arkadaşlar? Şimdi öncelikle şunu bahsedeyim. Peki biz diyotları hangi devrelerde kullanacağız? Şimdi bunu anlatacağım. En çok hangi devrelerde kullanılıyor? Arkadaşlar bu tam doğrultmaç devresi.
Yani doğru mu yazdım bilmiyorum ama neyse. Arkadaşlar, AC'yi yani alternatif akımı DC'ye çeviriyor. Bunu da şeyler yapıyor. Diyotlar yapıyor. Nasıl yaptığını şimdi size anlatacağım şuradan. Bakın arkadaşlar, 220 volt geliyor. Transformatör bunu DC'ye çevirmiyor. Bunu 12 voltu çeviriyor. Daha az enerjiyle yapmak için. Sonra 4 diyotla biz bunu yapıyoruz. Artı eksi oluyor, yani DC oluyor. Bakın AC, DC, AC, DC oluyor. Diyotları biz burada kullanıyoruz. Şimdi bakın burada kaç tane diyot var? 4 tane var. İşte bu diyotları da bakın bu köprü diyot kullanılıyor. 4 tane olmak için. Ayrıca burada yok ancak şunun şöyle ikili arkadaşlar. Şöyle dörtlü olanlar da var. Hem böyle dörtlü olan var. Bir de yani şöyle. Nasıl desek şöyle çizsem. Ha şöyle dörtlü. Şöyle dörtlü diyotlar da var. Şimdi arkadaşlar peki yani bu nasıl sağlanıyor? Şöyle sileyim hemen. Anlatayım. Çalışma prensibini anlattık ki artından eksiye diye. Şimdi bakın bunda da onu kullanıyor. Tam doğrultma. Bunun bu arada yarım doğrultmaç falan devreleri de var. Ben şu an tamını aldım. Bakın arkadaşlar şimdi. Diyelim ki buradan artı geçiyor, tamam mı? Artı geçti. Buradan geçebilir mi? Geçemez. Çünkü bakın eksi. Ne dedik? Artıdan eksi enerji geçebilir. O yüzden buradan gidiyor. Ve bakın buradan geçebiliyor mu? Geçemez. Niye geçemez? Çünkü bakın eksi burası. Eksiden artıya geçemezdi güç. O yüzden buradan devam ediyor. Ve bakın artıya geliyor. Bu arada bazılarında şurada şey de oluyor. Transformatör değil de ismini unuttum. Neyse. Bazılarında şurada bir devre daha kullanıyor. İsmini unuttum şu an. Kondansatör kullanıyor enerji depolamak için. Daha verimli olmasını sağlamak için. Tam verimli diyemeyiz de neyse. Daha stabil çalışması için ha. Yani çizginin tam şöyle olması için. Bunu da muhtemelen şöyledir yani. Şöyle biraz böyle yani. Yine düzdü ama burada şey de olsa tam olurdu. Kondansatör değil. Yine unuttuk. Şimdi bakın burada artıya geçti ama AC'de ne oluyordu? Şöyle geçeyim. AC'de bu şey dalgası bakın böyle dönüyordu. Türkiye'de kaç tane? 50 Hz. 50 kere dönüyor yani saniyede. Şimdi artı, peki yani burası artı olduğunda böyle, tamam buraya geçiyor, doğru. Peki burada olduğunda ne oluyor? Sen diyelim artı burada olduğunda bakın buradan geçemiyor. Buradan geçemiyor. Çünkü burası eksi. Artının eksiye geçebiliyor. Buradan geçti. Buradan bakın yine artı oldu. Peki ya eksi de olursa doğru mu diye. Ona bakalım. Diyelim buradan eksi geldi. Bunu da kırmızıyla yapalım. Eksi geldi diyelim. Bakın. Artıdan eksiye geçemez. Çünkü eksi olduğu için eksiden artıya geçebilir yani mantıken.
Bu buradan geçiyor. Bakın buradan geçemez çünkü altından eksiye. Kendi enerjisiyle geçiyor daha sonra. Ben şu an hep altından eksiye kadar, yani artı da artı da eksi, eksi de eksi de artı. Yani kendi kutup dışı harici. Yani artıdayken artıdan eksiye geçebiliyor. Eksiden artıya geçemiyor. Eksideyken de eksiden artıya geçebiliyor. Kendi kutupundan geçebiliyor diyelim. Daha yeni yanlış dedim, pardon. Şimdi buradan bakın burada geçemiyor. Şurada duvar var. Çünkü burası artı. Bakın o zaman devreyi nerede tamamlıyor? Tek yol var burası. Dersiniz ki buradan gitmiyor mu? Hayır, buradan gitmiyor bu arada. Burada şu yükselden kesişmiyor devrede. Şimdi sen hatta baskı devre şemasını da göreceğiz. Bakın. Şimdi diyelim peki ya burada eksi olursa ne olacak? Bunu da maviyle çizeyim. Geldi. Bu arada bakın 12 volt. Transformatör voltu düşürüyor. DC yapmıyor. Bunu da unutmayın. Geldi. Geçemez çünkü burası artı. Şöyle bunu da siyahla yapalım. O zaman kendi kutubuyla geçecek neresi? Burası eksi. Geçti. Bakın yine buradan geçemez. O zaman şöyle şuradan geçecek yine. Ve bakın yine eksiye vardı. Yani diyot bu. Kendi kutubundan geçebiliyor. Ters kutuptan geçemiyor. Bunu da yarı element olan germanyum ve silisyumla yapıyor. Yarı iletken. Peki bunun hani baskı devresi nasıl? Şimdi burada dedik ki geçemiyor diyor. Bunu arkadaşlar şu şekilde de olabilir baskı devreleri işte. Yine aynı mantık. Yani bunun aynısını yapıp baskı devrelerini bazılarında şöyle görebilirsiniz. Yani mesela şu ortadan geçebilir çünkü bu da direnç olacak ya, diyot. Ama daha az olması ve daha düzgün olabilmesi için genelde bunu devrelerde bu şekilde görürsünüz. O yüzden bunu da aldım. Peki AC'yi biz niye DC'ye çeviriyoruz? Çünkü arkadaşlar şu an telefonunuzdan televizyonuna her türlü elektronik eşya DC kullanıyor. Bakın AC kullanmıyor. Sizden diyelim televizyonunuzu şarja televizyonu değil, telefonunuzu ya da bilgisayarınızı şarja taktınız ya da televizyonu prize taktınız. Yani 220 voltta çalışmıyor. O 220 volt 12 DC'ye dönüşüyor. Hiçbir elektronik eşya AC ile çalışmıyor. Hepsi DC ile. Tüm elektronik eşyalar DC ile çalışıyor. O yüzden bunu her devrede görürsünüz. Bunu her devrede görürsünüz. Yani her devrede değil de her katta. Her elektronik katta bu vardır. Her elektronik katta bu vardır. Ancak bu şekilde olmaz. Genelde böyle olur. Bunda da arkadaşlar daha önce dediğim gibi yani tekerli tekerli kullanılmaz. Bunun birleştirilmiş hali var şöyle. Onu kullanırlar. Şu da var. Bir de bunun şu şekilde olmuş hali de var. Bakın mesela bundan da tekrar kontrol edelim. Diyelim ki burada artı geliyor. Bakın bakın bu arada çizgide bakın şurada tek çizgide değil mi? Eksi. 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 Tek çizgiler yani beyazlar. Küçük olan kısım beyaz olacağı için genelde siyah, yani full siyah, küçük kısımda beyaz. Beyaz olan kısımda eksi. Burada da öyle yapmışlar. Şimdi bakın. Artı geldi.
Tamam, burada artı diyelim. Artı geldi. Geçecek mi? Geçecek. Artı buraya. Artı buraya geldi. Geçecek mi? Geçmeyecek. O zaman buraya geldi. Buradan nereye gidecek? Buraya. Bakın burada sanırım ikili dedim. Kondansatör var burada gördüğünüz gibi. Bu daha stabil. Daha düzgün. Yukarıdakinde yok. Almamışım. Niye bilmiyorum. Şimdi bakın. Diyelim artı buradan geldi peki. Artı burada geldi vakit geçecek mi? Geçmeyecek. Çünkü eksi. Kendi kutubu değil. Buradan geçecek. Bakın artı eksi geçecek mi? Geçecek. Yine nereye geldi? Artıya geldi. Eksiyi neyle yapalım? Siyahla yapmayalım. Karışır. Yeşil yapayım. Diyelim burası eksi. Geçecek mi? Geçmeyecek. Çünkü zıt kutup. Burası artı. Buraya gelecek. Geçecek mi? Geçecek. Kendi kutubu eksi. Gelecek. Buradan geçecek. Eksi. Diyelim burası eksi olduğunda, dediğim gibi AC'de ne oluyordu arkadaşlar? Böyle artı eksi artı eksi diye saniyede 60 kere değiştiriliyor. Bu sebepten dolayı da şöyle diyorum. Hatta silmeyeyim, şöyle kalsın. Şöyle full yer değiştiriyor AC'de. Bu arada şunlar eşit de. Kötü çizdiğime bakmayın. Şimdi burası eksi olduğunda ne oluyor? Bakın eksi kendi kutuptan geçecek. Buradan geçecek mi? Geçmeyecek. Çünkü artı zıt kutup. Geçecek, buradan geçecek bunlardan. Peki arkadaşlar devrelerden bu şekilde mi olur? Bir de şöyle bir şey. Hani diyelim siz prize taktınız. Çalışıp çalışmadığını merak ediyorsunuz. Ne oluyor? Açık oluyor. Bu sebepten dolayıdır ki şuraya, şu direncin oraya, direnç yani şu şekilde delik yapıyor. Şu direnci şöyle koyuyorlar. Şöyle bir tane led koyuyorlar. Bu da bu arada aynı şekilde baskı devre şeması. Eğer ki baskı devre ile işiniz varsa bu da bu. Umarım anlatabilmişimdir. Şöyle fotoğraf çekmek isterseniz hatta. Ki bence iyi anlat, yani çekmenize gerek yok, anlamışsınızdır diye umuyorum. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.